Merhaba arkadaşlar. Ümit Kantarcılar ve Sude Zülal Güler'in başrollerini paylaştığı Kazara Aşk, Star TV ekranlarında yayınlanıyor. Sadullah Celen'in yönettiği diziye Koliba Film adına Ata Türkoğlu imza atıyor. Bekir Baran Sıtkı ve Rana Mamatlıoğlu'nun kaleme aldığı Kazara Aşk dizisi nerede çekiliyor? İşte detaylar. Sevilen dizi Kazara Aşk İstanbul'da çekildi. İstanbul'un çeşitli ilçelerinde çekilen Kazara Aşk'ın bazı sahnelerinin çekimi Sinop'ta gerçekleşti. Kazara Aşk Sinop'ta Ayancık ilçesinde, İstanbul'da ise Beykoz'da çekildi.